Herkese merhaba, bugün yeni bir indie korku oyunu olan Anxiety oynuyoruz. Ee, Unity'de yapılmış. Ee, çok güzel bir korku oyunu diyorlar. Ee, sanırım yine böyle bizim piksel hikaye bazlı oyunlara benziyor. Ee, kalbi zayıf olanlar oynamasın diyor. Ee, uzun zamandır korku oyunu gelmiyordu çünkü gerçekten bak önceki oyunda söylediğim gibi e, korkuyorum ve rahatsız oluyorum. Hani böyle he he titriyorum falan, böyle geceleri uyuyamıyorum. E, o yüzden çok sık korku oyunu koyamıyorum. Aslında çok sık korku oyunu da bulamıyorum. İyi oyunlar bulmakta zorlanıyorum. O yüzden de koyamıyorum. Öneriniz varsa mutlaka yorum olarak yazın. Çok yorgunum. Ee, her şey son zamanlarda garip görünüyor. Evim bile garip hissettiriyor. Evi nasıl garip hissettirebilir ya? Garip hissettiren ev ne? Aha, Never Ending Nightmares oynamıştık. Hatırlıyor musunuz? Çok benziyor grafikler, el çizimi. Ama bu biraz daha korkunç ve karanlık sanırım. Mouse'u kullanmam gerekiyor mu acaba? Gerekmiyor sanırım. Bu ses de ne? Sadece W A S D'yi dün akşam kapımı kilitlemiş miydim? Bilmem. E ile interact diyor da shift ile açtım kapıyı. Aman E ile şeyle space ile açtım. Ne yapayım? Aşağı kata indim şu anda. E ne yapıyor? E bir şey yapmıyor. Aşağı kat var, yukarı kat var. Dün yok yok. Yok, ilk başta ben yukarı kattan devam edeyim de ağzımızın tadı kaçmasın şimdi gider ayak. Gider öz özlemişim bak korku oyununu oynamayı, şu hissi özlemişim bak. Kimseyi kandırmayayım şimdi. Sanırım böyle bir şey yok normalde. Duvarlara çıkmam gerekmiyor sanırım herhalde. Aa, fotoğrafları hatırlayamıyor, o yüzden fotoğraflar görünmüyor. Oyunun alfa sürümünde falanız sanırım. O tuvalet çok garip. Gerçekten garip. Aa, tuvaletten çıkamıyor muyum? Ha, çıktım. Klozetin içinden çıktım galiba tuvaletten. Her yer kapı, her yerde bir şey. Kapı kilitli. Hmm. Bir anahtar mı bulmam gerekiyor acaba? Nereye gitmem gerekiyor acaba? Koşabiliyorum. Evet, koşayım o zaman. Şurada bir şey mi vardı? Neyse dur. Şurada gazete mi bu? Ha şey, yaz kampı. Hmm, güzel. Wow. Neler oluyor? Bilmem. Ocak mı o? Telefon herhalde o. Televizyonun yanında ocağı ilk defa görüyorum çünkü ömrüm hayatımda. Nerelere gidiyorum? Mutfaktayım şu anda. Ne bu? on dört Haziran. Ha şey, dışarıda olacağım, gelebilir misin diyor. Bu da nesi? Bunu hatırlamıyorum. Au, wow, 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 wow. O neydi ha, beni kovalayacak falan sandım. İyi, kovalamadı.
Aa, kendimize not yazmışız. Unutma diye. on dört Haziran'ı unutma diye not yazmışız. Sanırım bir bu tarih önemli görünüyor diye. Sanırım bir hafıza problemimiz var ve hani kendimize bazı şeyleri unutmamak için bir şeyleri yazıyoruz. Hani Alzheimer gibi bazen, çünkü Alzheimer bu yaşlarda da görünebiliyor. Ve hani unutmamamız gerektiği için böyle notları yazıyoruz. Sanırım böyle izlediğim bir tane film vardı. Ee, adamın karısı sürekli e, hatırlatıyordu ona bazı şeyleri. Adam da sürekli unutuyordu. Hangi kapıya bakmalıyım? Burada mı kapı var? Çok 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 kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Bu yaşta. Ha, kapı kilitli diyor. Ne bu? Huge forest fire. Aa şey, büyük bir orman yangını olmuş. Orada olmamam iyiydi dedi. Yani iyi, iyi ki orada değilim dedi. Kilerde biri var diyor. Kiler? Burası mı kiler? İçeri giremiyorum. Girebiliyor muyum içeri? Ben beceremedim girmeyi. Bence giremiyorum. Giremedim ben. Bence girilmiyor. Kiler neresi acaba? Garip garip sesler geliyor ama hadi hayırlısı. Nereye gitmem gerekiyor acaba? Emin misin açılmadığına kiler? Bana çok açılmalık gibi duruyor gibi. Ha, yoruldum. Yoruluyorum. Çok koşunca yoruluyorum bir de. Böyle böyle yoruluyorum. Böyle. Böyle yoruluyorum. Yukarıya geri çıktım şu an ama. Işık da sadece kendini aydınlatıyor sanırım. Üst kat falan mı açıldı? Bir yerler mi açıldı acaba? Üst katta sanırım girilmelik. Yok ya, ben tuvaleti sevmedim. Geri çık. Yo, hala kilitli burası. Sanki şey diyor. Kilerde biri var diyorum. Kiler neresi? Wow! Kilere geldim. Kilere nasıl geldim? Uçtum bir, bir yere yanlışlıkla falan. Bu da herhalde kız arkadaşımızmış bizim. Olamaz. Olamaz diyor. Peki fotoğrafın yarısı niye yırtık? Nereye kaçacağım? Acaba acaba onu mu öldürdük biz? Ve bilerek kendimize mi unutturduk? Her şey olası şu an var ya, hikaye. Bir saniye. Bir saniye, şuraya iyi, iyice bakmalıyım buraya. Yok değil mi gidecek bir şey, alacak bir şey göremiyorum. Hayır yok, aşağı inmeliyim o zaman. Ya aşağıda da gidecek bir yer yok. Çok karanlık burası, aydınlatmıyor da sanki. Burası neresi? Ha, yatak odasıymış. <gasps> O ne? O ne? O ne? Biri mi geliyor? Bir şey geliyor. Yerde sürünerek geliyor hem de. Aa! Kaç.
Ne? Sanırım demo versiyonu olduğu için mi bu kadardı? Başka gidecek bir yerde yoktu ve abi diyorum bak, siz, size söylüyorum. Uzun zamandır korku oyunu oynamıyordum. Çok iyi geldi bu. Hani bir korku oyununda olması gereken, onu e, korku oyunu yapan hikayesidir. Bakın grafikler çok güzel. Yine bunun grafikleri çok güzel ama e, en önemli olan bunun hikayesi. Bir karakterimiz var ve e, tamamen hafızasını kaybetmiş. Evde ne olduğunu bilmiyor. Fotoğrafları aslında görüyor ama hatırlamıyor fotoğrafları. Hani e, öyle soyut bir düşünceyle birleştirmişler. O fotoğraflar aslında orada var. Başkası baktığı zaman o fotoğrafları görüyor ama o hatırlayamadığı için göremiyor aynı zamanda fotoğrafları ve ve bilmiyorum bilmiyorum benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hani orada karakterin kendisine ev içerisinde notlar yazıp kendisine bazı şeyleri hatırlatmaya çalışması ve hani on dört e, Haziran, Temmuz, Temmuz e, önemli bir tarihmiş onun için. Bilmiyorum, oyunun tam sürümü çıktığında mutlaka oynamak isterim. Hani sizin de bildiğiniz böyle benzer e, korku oyunları varsa oynamamı istiyorsanız mutlaka yorum olarak yazın. E, beğendiyseniz ve daha fazla korku oyunu videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıca beni Twitter, Instagram, Periscope'tan takip edebilirsiniz. Şuraya tıklayarak da ikinci kanalımda yapmış olduğum odadan kaçış videosunu izleyebilirsiniz. İkinci kanalıma da mutlaka abone olun. E, oradan da böyle günlük vloglar koyuyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.